Altıncı soruya baktığımızda K L M metal çubuklarından oluşan düzenek şekildeki gibi arkadaşlar verilmiş. Ortam sıcaklığı artırıldığında, bakın sıcaklık artırılıyor. En kısa arkadaşlar M, e, K oluyormuş. En kısa K olup L ve M arasındaki boy farkı da değişmiyormuş. Şimdi buna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Şimdi bir kere en kısa olduğu için şunun boyunu küçük çiziyorum. Demek ki bunlar gelip bunu geçmiş arkadaşlar. L bunu geçmesi gerekiyor. M de yine bunu geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve L ile M'nin arkadaşlar ne diyor? Arasındaki boy farkı değişmediğine göre L ile M'nin arasındaki boy farkı değişmiyormuş. Buna göre aralarındaki ilişki nasıl olabilir diye bize soru sormuş. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. L'nin boyu ilk boyu kısa olmasına rağmen delta L eşittir L sıfır lambda çarpı delta T idi. Ortam sıcaklığı artırıldığı zaman delta T'leri aynı. O zaman arkadaşlar e, boyundaki değişim ilk boy ve uzama katsayısına bağlı. L'nin bakıyorum arkadaşlar ilk boyu kısa ama boyundaki değişim daha fazla. Demek ki L kesinlikle arkadaşlar K'dan büyük olacak. Yani L uzama katsayısı K'dan daha büyük olacak. L'nin K'dan büyük olduğu seçenekler kalması gerekiyor sistemde arkadaşlar. Şu iki seçeneğimizi eliyoruz. Şimdi dikkat edin, L ile M arasındaki ilişkiye bakalım. Şimdi bunun uzadığı miktar, bunun uzadığı miktara eşit olması gerekiyor ki boy farkı ne yapsın? Korunabilsin. Dolayısıyla arkadaşlar bunun ilk boyu daha uzun olmasına rağmen L kadar ancak uzayabildiği için L'nin uzama katsayısı M'den de yine büyük olacak. Yani L'nin uzama katsayısı en büyük oluyor. Dolayısıyla E seçeneğimiz burada gitti. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Olabilir ifadesi kullanılmış. L'nin en büyük olduğu. Şimdi K ile M arasındaki ilişkiyi değerlendirelim. Şimdi gördüğümüz gibi arkadaşlar K ile M'nin ilk boyları hemen hemen aynı. İkisi de ısıtılıyor fakat M K'ya göre daha fazla uzamış. Dolayısıyla arkadaşlar M'nin genleşme katsayısı K'dan daha büyük olacak. E, cevabımız o zaman arkadaşlar B seçeneği olmuş oluyor. L en büyük, sonra M, sonra K olacaktır arkadaşlar.